Genel Başkanım ve beraberindeki arkadaşları, ona inanan bir avuç arkadaşı Genel Başkanımı da iterek Türkiye'de haksızlıklara, Türkiye'de yolsuzluklara, Türkiye'de yalana, dolana, talana hayır demek için çıktı yola. İşte o çıkış aşamasında ne olacağı belli değildi. Parti kurulacak mı belli değildi. Yarın kimin kellesi gidecek belli değildi. Her gün herkesin söylediği bir söz yüzünden, attığı sosyal medyada bir tweet yüzünden hapse girdiği günlerde bugün bu davanın kuruluşunda hizmet edenlerin yeri ayrıdır. Yeri hep ayrı kalacaktır. Onlar bizim başımızın tacıdır. İşte onlardan bir tanesi. Yürekli, cesur ve Türkiye'yi iyi yapma yolunda gidenlerin Isparta İl Kurucu İl Başkanı Sayın Mustafa Şimşek'i çok yüksek alkışlarınızla kürsüye davet ediyorum. Alkış Mustafa Bey'e.
Sayın Milletvekili, değerli divan, Sayın İl Başkanı, çok değerli abim, İl Başkanı, ama ben kendisine abim diyorum, Mehmet Yılmaz Ertekin, Sayın Belediye Başkanımız Gökmen Gökmenoğlu, çok değerli delegelerimiz, üyelerimiz ve siyasi partilerin her zaman yanında olan olmazsa olmazı sayın basın mensupları. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Çok değerli iler, biliyorsunuz partimiz kurulmadan önce Sayın Genel Başkanımız 22 ay boyunca demokrasi mücadelesi verdi. Hasbelkader ben de kurucu il başkanı olarak daha henüz parti ortada yokken, partinin ismi yokken Sayın Genel Başkanımıza 2 Kasım günü Sayın Genel Başkanım ben sizinle beraber dedim, beraberim dedim ve o günden bugüne kadar Sayın Genel Başkanımın yolunda, Sayın Genel Başkanım ve sizlerle beraber demokrasi için mücadele ettim. Ve bundan sonra da demokrasi için mücadele etmeye devam edeceğim.
Çok değerli üyeler, tabii pandemi dönemi olduğu için sözleri çok uzatırsam biraz da kongremiz geç başladı, insanlar sıkılıyor, onu çok uzatmak istemiyorum. Tabii demokrasi çok güzel bir şey. Keşke aday 1, 2, 5 çıksın. Bu demokrasinin güzelliğidir. Ve iki adayımızdan ikisine de buradan başarılar diliyorum. İkisi de pırıl pırıl adaylar. Yalnız öyle şeyler vardır ki delegelerimiz ve üyelerimiz, partilerimiz demokrasinin gereği olarak bir adayın yanında olabilir. Dolayısıyla ben de bir adayın yanındayım. İsmi önemli değil. İsmini söylemeyeceğim, herkes biliyor ama bir delege, bir üye, bir partili, bir delege yanında diye firavunlukla suçlanırsa işte bu iyilik falan değildir. Hiç kimse kusura bakmasın. Biz adımız İYİ Parti olduğu için biz iyi olmalıyız, bir olmalıyız, beraber olmalıyız. Şahsen ben partiyi kurarken sadece terör bağlantısı olanlar hariç bütün siyasi partilerle hangi görüşten olursa olsun yeter ki ortak paydası vatan olsun, gelin diye başladım ve bundan sonra da böyle devam edeceğim. Çok uzatmak istemiyorum. Tekrar adaylarımıza başarılar diliyorum. Sayın Vekilime, Sayın Genel Başkanıma, çok değerli üyelerimize saygılar sunuyorum. Teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Kurucu İl Başkanımız Sayın Mustafa Şimşek'e çok teşekkür ediyorum. Evet, bir partinin genel başkanın illerde, ilçelerde, ilçeleri de beldeleri de kapsayacak şekilde illerde temsilcisi, onun çıktığı yolda onun ilkeleriyle, onun verdiği talimatlara göre teşkilatları yönlendirmesi gereken kişi ve o partide birlik ve bütünlüğü sağlaması gereken kişiler il başkanları. Bizim il başkanımızı takdim edeceğim size şimdi. Evet, yüksek alkışlarınızla il başkanımız, Isparta İYİ Parti İl Başkanı ve Eğirdir eski ilçe başkanımız aynı zamanda. Dolayısıyla partinin kuruluşundan bugüne kadar o da bu partinin kuruluş aşamasında var. Dolayısıyla o günden bugüne kadar yaptığı hizmetlere de teşekkür ederek yüksek alkışlarınızla Isparta İYİ Parti İl Başkanı Özgür Tandoğan'ı kürsüye davet ediyorum.
Şöyle alalım. Saygıdeğer vekilim, saygıdeğer divan, saygıdeğer belediye başkanlarımız, kurucu il başkanlarım, siyasi partilerin temsilcileri, güzide basınımız, toyumuza hoş geldiniz diyorum. Şu tabloyu görüp de gurur duymamak mümkün değil. Biz doğru yoldayız ve ilerlememiz gerekiyor. Büyümemiz gerekiyor. Gördüğüm bu tablo iktidarı getirecek bir tablo olduğuna inanıyorum. Toyumuz dedim. Evet, kongremizde içimizden davayı dava bilen, Cesurlar Hareketi'nin cesur kadını Hilal Kiremitçi, Cesurlar Hareketi'nin cesur insanı Çağrı Yıldız adayımız. Bizden birisi, içimizden birisi, başlangıcından beri var olan bu parti için hizmet etmiş birileri. Ve bugün aynen kurucu başkanımızın dediği gibi, evet bir tane oy var her delegemizin, benim de, kurucu il başkanımızın da, oy kullanacak herkesin. Gönlü kime el veriyorsa, bu hizmet yarışında bayrağı kimin taşımasını istiyorsa gidip ona oyunu verecek. Genel Başkanımızın sık sık il başkanları toplantısında şunu söylüyordu. Ve bugün seçilecek adaylarımızın da bunu yaşayıp ve bunu uygulayacağından da eminim. Delegesinden korkan o makamı işgal etmesin diyor. Delege demek demokrasidir. Biz demokrasi için çıktık bu yola. Bugün değil, yarın da lazım. Hukuk da lazım, adalet de lazım. İyi Parti'nin iktidarında Rabbim bize bunları nasip edecek. Bizlere rehberlik eden, bu ülkeyi bize teslim eden Atatürk liderimizdir. Ve onun çizgisinde ilerliyoruz. Davayı dava yapan insandır diyen rahmetli Başbuğ'un izinden gidiyoruz. Bu ülkenin gelişmesinde her yerinde aklınıza gelen köyünden tutun da hatta barajlar kralı diyen hemşerimiz Demirel'in yolunda yürüyoruz.
Cesurlar Hareketi'nin cesur kadını, Genel Başkanımız Meral Akşener'in yolunda yürüyoruz. Toyumuz hayırlı ve uğurlu olsun. Rabbim sizleri korusun ve Allah'a emanet ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Evet, değerli dava arkadaşlarım, kongremizin gündemine devam ediyoruz. İki adayımız var. Ne kadar büyük zenginlik, ne kadar mutluyum size anlatamam. Demokrasi demek, demokratik yarış demek. Yarışı demokratik yaptığınız zaman mutlaka o yarış yapılan yere katkısı oluyor. İstediğimiz ve beklediğimiz odur ki kongrelerden birlik ve beraberlik çıksın. Yarış yapanlar birbirlerini iterek yarışsınlar, dışarıya değil ama. İki tane çizginin içerisinde az önce il başkanımızın söylediği o yolun dışına çıkmadan, o yolun dışına çıkacak hareketler yapıldığı zaman, o yolun dışına çıkacak bir takım belden aşağı vurmalar, yarış içerisinde kendiniz yapmasa bile çevrenizdekiler tarafından bir takım ithamlar, iftiralar, bir takım yanlışlıklar yapıldığı zaman ne oluyor biliyor musunuz? O yolun sonunda gelinen yerde, yani sandıkta, yani demokraside, yani sizlerin huzurunda zaten diskalifiye olunuyor. Ben her iki adaya da İYİ Parti Merkez İlçe Teşkilatı'na başkanlık etmek üzere bu cesur yarışta aday oldukları için ve karşımıza pırıl pırıl iki kardeşim olarak çıktıkları için bir büyük alkış ve teşekkürlerimi sunarak sizden bir büyük alkış rica ediyorum. Şimdi Az önce divan başkanı olarak onları ve tabii benim eskiden tanıdığım arkadaşlarım, çalışma arkadaşlarım, dava arkadaşlarım yanıma çağırdım ve bir ricada bulundum. Dedim ki bu yarışı bugüne kadar getirdiniz, kürsüde de aynı şekilde sonlandırmanızı rica ederim. Zaten öyle olacağından kuşkum yok ama görevimi yaptım ben. Ve ikincisi, evet, erkek adayımıza dedim ki ben kadın milletvekiliyim. Tabii biraz kadınlara ayrımcılık yapıp önce söz vereceğiz. İlk söz o yüzden kadın adayımızın, sizin hepinizin tanıdığı, bugüne kadar partimizde bütün faaliyetlerde aşağı yukarı yer almış ve bugün de karşınıza ben bu faaliyetleri sizler adına yönetmek üzere, Isparta'da merkez ilçeyi yönetmek üzere huzurunuzdayım diyerek çıkan beyaz listeyi kendisine önüne almış, beyaz listenin temsilcisi Sayın Hilal Yavuz Kiremitçi'yi alkışlarınızla kürsüye davet ediyorum.
Saygıdeğer vekilim, kıymetli divan, il başkanım, kurucu il başkanım, bir sonraki dönem il başkanım, kurucu merkez ilçe başkanım, il genel meclisi üyelerimiz, belediye meclis üyelerimiz, kongremize hepiniz hoş geldiniz. Demokrasi şölenimize hepiniz hoş geldiniz. Kıymetli basın mensubu arkadaşlarım, sandıklarda görev yapan memur arkadaşlarım, onlara da buradan teşekkür ediyorum. Sizler de hoş geldiniz. Baş tacı delegelerimiz, sizler de hoş geldiniz. Hanımefendiler, beyefendiler, ikinci olan kongremize, demokrasi şölenimize hepiniz hoş geldiniz. Saygılarımı sunuyorum. Bu bir rekabet değildir. Çağrı Bey'le biz bir rekabet içerisinde değiliz. Bayrağımızı da kim daha güzel taşıyabilecekse Allah bu görevi ona nasip etsin. Bu bir hizmet yarışıdır. Hepinizden Allah razı olsun. Allah nasip eder bu göreve ben gelirsem eğer,
Olur olur, heyecanlı olur, rahat ol.
sokağa sahip olan ülkeye de sahip olur anlayışıyla Isparta'nın tüm sokaklarını tek tek dolaşacağız. Çalmadığımız kapı, girmediğimiz el, sıkmadığımız el kalmayacak. Sıktığımız ele ruhumuzu da katacağız. Bunun size teminatını veriyorum. Sizlere söz olsun ki Isparta'dan 4 milletvekili, bir belediye başkanı çıkarmak tek hedefimiz olacak. Her şeyden daha önemlisi cesur yürek Genel Başkanımız Meral Akşener'i Türkiye Cumhuriyeti'nin başına Cumhurbaşkanı yapıyoruz. Genel Başkanımın da dediği gibi başaracağız, başaracağız, başaracağız diyorum. Hepinizi huzurlarınızdan ayrılırken Allah'a emanet ediyorum. İyi seçimler diliyorum. Hep birlikte güçlü Isparta diyorum. Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.
Merkez İlçe Başkan adayımız Sayın Hilal Yavuz Kiremitçi'ye teşekkür ediyorum. Evet, sırada diğer adayımız var. Şimdi diğer adayımız hakkında da bir iki cümle edeceğim. Siz hepiniz Murat Çağrı Yıldız'ı tanıyorsunuz. Hem teşkilatlardan tanıyorsunuz, hem çok değerli bir dava adamı, Sayın Cumhurbaşkanı'nın dava arkadaşı ve daha sonrasında da Isparta'ya hizmet yapmış, vefat ettiği güne kadar hizmet etmiş bir büyüğümüzün, bir abimizin evladı. O yetiştirmiş, kendisi ülkeye hizmet etmiş, Isparta'da hizmet etsin diye. Çağrı Bey de geldi bizimle beraber bu hizmet yarışında ilk günden beri il teşkilatımızda gayret sarf etti. Evet, Sayın Avukat Çağrı Yıldız'ı kürsüye sizlere hitap etmek üzere alkışlarınızla çağırıyorum.